Merhaba arkadaşlar. Şu anda değişik bir, belki de bazıları için iğrenç bir görüntüyle birlikteyim. Bir sürü böcek. Bu böcekler ne? Un kurtları. Bunlar gerek balık olsun artık gerek kuşlarda, kanaryalarda canlı yem olarak, besin değeri çok yüksek olarak kullanılan canlılar. Arkadaşımın evinde bunlardan vardı. O balık için kullanıyor şu anda bunları. Merak eden arkadaşlar için de çekelim dedik. Bunlarla ilgili bilgiler verelim dedik. Gördüğünüz gibi salatalık var, kırmızı biber var. Bunlar hep onların besinleri. Aslında böcekler de çok fazla kullanılmıyor. Bunların kurtçuk hallerinde kuşlarda veya balıklarda veriliyor. Bunlar üretim için kullanılan böceklere. Şimdi benim gene çok fazla bilgim yok bu konuda. Özgür arkadaşımız bunları besliyor ve çok fazla bilgisi var. O bize bilgilerini aktaracak, bizimle paylaşacak. Söz Özgür'de.
Bunlar şu anda görünen böcekler son halleri artık erişkin hale gelip üredikleri yaşam döngülerindeki son nokta burası. Nasıl üretilir? Önce benim size tavsiyem karışık bir her boydan olacak şekilde 1000 tane ya da 2000 tane kurt almanız. Her boyda alırsanız yaşam zinciri süreklilik arz edecek ve hangi boyda vermek istiyorsanız sürekli elinizde o boyda kurt ya da böcek hangi formunu vermek istiyorsanız elinizde bulunacak. Bunların yaşam evresi şöyle. Şu anda böcekler, bu böcekler eşeyli şekilde çiftleşip, dişi erkek çiftleşip yumurta döküyorlar. Yumurtalar kurt halini alıyor. Kurtlar da pupa halini alıyor. Şurada görünüyor. Gösterebilecek miyim bilmiyorum. Bu kurumuş. İçinden bir şey çıkmayacak muhtemelen. Ama böyle bir pupa haline geliyorlar. Bendekiler dediğim o zinciri kırdım ben. Bir arkadaşıma iki ayrı kaba bölmüştüm. Yetişkinleri kendime aldım. Ve genel olarak her boyda olanları arkadaşıma verdim üretmesi için. Benim şu anda çok fazla ihtiyacım yok çünkü. Biraz hobi amaçlı üretiyorum şu anda. Arada bir flower horn'um var, onlara veriyorum.
Böyle bir yaşam şekilleri var. Bunları nasıl bakacağız? Önce bir yataklık hazırlamamız lazım. Yataklık dediğimiz canlıların yaşamını sağlayacağı bir ortam hazırlayacağız. Bunları nasıl hazırlayalım? Un çeşitlerini çok seviyorlar. Un çeşitlerinin içinde her boyu barınabiliyor. Size tavsiye edeceğim tek şey olabildiğince fazla un çeşidi koyun. En az beyaz un, bildiğimiz sofrada kullandığımız ekmek hamuru için kullanılanı en az ya da hiç koymamanız. Onun nedeni de çok fazla nem topluyor. Yataklık belli bir süre sonra çamurlaşmaya başlıyor. Beyaz un haricinde her şeyi, mısır unu, kepek unu, her şeyi kullanabilirsiniz. Hatta ne kadar çok çeşit olursa o kadar iyi olur. Ben biraz kuş yemi falan da koydum. Onları da yiyorlar. Hoşlarına gidiyor. Şu anda unun kepeği var. Genel olarak gördüğünüz o sarı talaşa benzeyen şey unun kepeği. Ayrıca işte bulabildiğim, elimde olan bütün unlardan da koydum. Beyaz un haricinde. Daha önce beyaz un da koymuştum. Dediğim gibi balçık haline dönüşüyor belli bir süreden sonra. Ekstradan su vermenize gerek yok böceklere ya da kurtlara. Onlar salatalık, patates, o tarz şeylerden gerekli nemi ve su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Arada bir vermek iyi oluyor o yüzden. Birkaç gün sonra verdiğiniz patates, salatalık ne veriyorsanız artık onları çıkarmanız iyi olacak. Hem yataklık çok fazla rutubet, nem ortamından uzaklaşmış olur. Hem de zaten belli bir süre sonra çürümeye başlayabiliyor. Küflenmeye başlayabiliyor. Yataklığı bozabiliyor. Zarar verip hatta komple öldürebiliyor. O yüzden patates vesaire koyduğunuz şeyleri birkaç gün sonra çıkarmanız iyi olur. Ben dışarıya koyduğum için kapağı da neredeyse komple açık. Korunaklı bir yerde besliyorum. O yüzden ben koyduğum şeyleri çıkarmadım. İçlerine kurtlar çok güzel sanki tünel açıp yuva yaptılar. Hoşuma gittiği için <laughs> çıkarmıyorum. Doğal bir alan oluştu onlar için.
Dediğim gibi ben çok fazla yem yapmak için değil de artık beslemek için bakmaya başladım. Hoşuma gidiyorlar. Bu böcekler hakkında genel bir kap, plastik saklama kabı da besleyebilirsiniz. Her türlü kapta besleyebilirsiniz. Sadece tırmanmaları kolay olan yüzeye sahip olmasın. Bu böcekler kanatlı değil. O yüzden uçup çıkamıyorlar. Tırmanmaları kolay olan bir yapı olursa tırmanıp çıkabilirler. Daha önce başıma gelmişti. Maalesef. Evi böcekler basmıştı. Onun haricinde kapağına birkaç delik delip kapağı kapalı şekilde de besleyebilirsiniz. Dışarıda balkonda falan besleyecekseniz yabani böcekler ya da kuşlar dadanıp kültürünüzü yok edebilir. Onun için özel bir önlem almanızı öneririm. Başka böcekler de yavru bırakabilir ya da gelip bunları yiyebilir. Doğal hayatı çok şey değiller yani. Korunaklı bir yere almamız lazım. Onun haricinde bakımı kolay. Yataklığı temizlediğiniz sürece belli periyodik zamanlarda yeni yataklıklara transfer ettiğiniz sürece koku falan yapmıyor. Ben o yönden hiç rahatsızlık çekmedim. Dediğim gibi kendi başlarına uçup kaçamıyorlar. Tırmanmaları için bir yüzey yoksa sürekli kabın içinde dolaşıp yürüyorlar. Yamyamlık yok bu türde. Morio kurtlarında yamyamlık olduğundan bir sonraki pupa evresine geçmek istemez kurtlar. Bunlarda öyle bir sıkıntı yok. Birbirlerine susuz kalmadıkları sürece yemiyorlar. O yüzden bakımları daha kolay Morio kurtlarına göre. Bahsedeceğim başka şimdilik bu kadar. Aklıma gelen bir şey yok.
Herşeyi A'dan Z'ye zaten anlattın. Dediğimiz gibi bu canlıları kuşlar için olsun, balıklar için olsun üretip canlı yem olarak kullanmak isteyen arkadaşlar için umarım akıllarındaki soru işaretlerine cevap olmuştur bu video.
Şunu söyleyebilirim ek olarak. En yağlı olduğu dönem pupa dönemi. O bahsettiğim kabuklaştığı dönem. Böcekliğe gelmeden bir önceki dönemi. O dönemde yağ fazla oluyor.
Balığınızın ya da kuşunuzun protein, yağ ihtiyacına göre istediğiniz evrede verebilirsiniz. En az yağ da böcek evresinde oluyor. Şu anda %50 protein, geri kalanı kabuk diyebiliriz. <laughs> Çok fazla yağ yok. Ama dediğim gibi çeşitli evreleri var. Hangi balıklara verebilirsiniz ondan da biraz bahsedeyim aklıma gelmişken. Çok küçük boyuttaki lepistes tarzında balıklara veremezsiniz. Verebilirsiniz ama çok küçük boyuttaki kurtları seçmeniz lazım. Kurtları seçmek zor, balıklara kabul ettirmek de zor. O yüzden canlı doğuran grubuna çok fazla yedirebileceğini düşünmüyorum. Büyük boyda Midas tarzında, Flowerhorn tarzında, Arovana belli bir boya kadar o tarz etçil beslenebilen çiklet gruplarına rahatlıkla verebilirsiniz. Kuşlara İrfan daha hakim. <laughs>
Kuşlarda hiç şey ayırt etmeksizin hepsi yani şey zaten küçük yavrular mamadan başka bir şey yiyemediği için hani balıkta küçük balıklar yiyemiyor muhabbetinden küçük kanar küçük kuş türleri de zaten mamanın dışında bir şey yiyemediği için ama normal yemi kırabilen bütün kuşlar bunları severek yiyorlar diye biliyorum ki ben hiç vermedim ama sürekli internette duyuyorum. İşte zaten protein oranı çok yüksek olduğu için artık balıkta da olsun, kuşta da olsun aynı şey. Gelişimi hızlandırıyor yani. İster istemez. Veya bizim Kanarya'da ne olur? Üretim zamanlarında da daha çok kullanılıyor. İşte yumurta doluluk oranını arttırmak için olsun, kuşu eşe getirmek için olsun. Yani canlı besinin yaptığı her şeyi bunlar da aynı şekilde balıkta olsun, kuşta olsun sağlıklı bir hayat sürmeleri için faydalı bir besin kaynağı. İşte gördüğünüz gibi şu anda kıpır kıpırlar ama bazılarınız böcekten korkanlar için biraz korku filmi gibi bir <laughs> video olacak. Ama büyük ihtimalle zaten bu işi merak edenler, üretmek isteyenler izleyeceği için de gayet güzel bir video olacak diye tahmin ediyorum.
İlk başta benim de biraz çekincelerim vardı ama dediğim gibi şu anda yani bir şeye vermek için değil, sırf onları beslemek için besliyorum. Bir şey daha aklıma geldi şu anda. Verdiğimiz patates ya da havuç, salatalık ekstra olarak ne veriyorsanız, elinizde ne varsa sulu olan kısmı yatağa değmeyecek şekilde vermeniz daha doğru olur. Mesela ben bu salatalığı az önce verdim. Biraz karıştırırken üstüne kepek bulaştı ama kestiğiniz kısım altta kalacak şekilde.
Onun kurtlar oraya toplamış.
Evet, kurtlar buna belli bir süreden sonra delik açıp içinde gezmeye başlayacaklar.
Ve bu kısmı alta gelecek şekilde koymanız yataklığı bozmamak adına daha doğru olur. Islak kısmı üstte kalacak şekilde koyun her zaman için. Dediğim gibi belli bir süre sonra da çıkarmanız faydalı olur. Evin içinde baktığım dönemde çünkü unuttuğumda hem koku yapmaya başlıyordu hem de yataklık çok nemleniyordu. Özellikle yeterince havalandırmadığınız zaman sağlıksız bir ortam oluşabilir. Dışarıda besliyorsanız, korunaklı bir yeriniz varsa, kapağı açıksa almasanız da olur benim yaptığım gibi. Ama evin içinde kapaklı bir şekilde besliyorsanız kesinlikle birkaç gün sonra çıkarmanızı öneririm.
Şimdilik söyleyebileceklerimiz sanırım bu kadar.
Evet. Yani her boyda oluyorlar, onu söyleyeyim. Kurtlar özellikle yetişkin boya gelene kadar çok küçük boyutlardan çok büyük boyutlara kadar çıkabiliyorlar.
Aynen şu anda mesela salatanın üstünde bir tane var. Resmen upuzun. Hani ben şu anda düşünüyorum yani bu kurt bu böceğe mi dönüşüyor diye.
Evet.
Boyutuna baktığın zaman bambaşka bir şey olacakmış gibi görünüyor ama
Özellikle pupa hali şu anda çok yok. Hatta hiç göremedim. <clears throat> Pupa hali çok besleyici. Balıklar içinde yemesi en kolay hali. O halini hemen hemen her balığa küçük küçük doğrayarak da verebilirsiniz. Ama balıklar çok fazla şey yapmıyor, ilgi göstermiyor. Ben canlı doğuranları da denedim. Değişik balıklarda da denedim. En çok severyumlar çok güzel ilgi gösteriyordu. Elektrik Blue Jack Dempsey'ler çok güzel ilgi gösteriyordu. Flowerhorn zaten elimizi versek onu bile yiyecek.
<laughs>
Her şeyi yiyor. O çok seviyor. Canlı yem olduğu zaman ekstradan bir yani yüzüşü bile değişiyor.
hareketli bir şey görünce.
Arovana çok güzel yiyor. Özellikle zıplamasını seviyorsanız biraz uzakta tutup zıplayıp alışını izleyebilirsiniz. Arovana'yı sattık maalesef. <laughs> O görseli sunamayacağız size ama elinizde varsa seviyorsanız özellikle bunların bir büyük boyutta olanları var.
<laughs>
Morio kurdu. Onları da verebilirsiniz. Ya benim Flowerhorn'um şu anda 15-16 santim civarında. Bu yem küçük gelmeye başladı artık. O Morio kurdu biraz daha fazla dezavantajlı yönü çok fazla Morio kurdunun.
Birkaç farkını da söyleyeyim isterseniz. Morio kurdu bu un kurtlarının 4-5 katı kadar büyük oluyor.
Hı. Bayağı.
Saldırgan bir tür.
Hı hı.
Balıklarınıza saldırabilir.
Hayatına.
Yani yakalarsa ısırabilir. Zarar verebilir. Kamçılı ağızları olduğundan sindirim sisteminde takılabilir.
Takılma. Bence hiç gerek yok. <laughs> Bu risklere girmeye.
Yani kafasını kesip atabilirsiniz. Flowerhorn'um küçükken denemiştim ben. Resmen boğuştular yani belli bir süre <laughs> kurt ölene kadar. Morio kurdu yamyam bir tür. Yani istediğiniz kadar farklı şeyler verin. Yine de birbirlerini yiyebiliyorlar. Onları üretirken her kurdu ayrı bir bölmeye koyacak şekilde üretiyorlar ki kendini güvende hissedip o pupa dediğimiz aşamaya dönüşsün.
Evet, tek tek.
Pupa hali şu anda yok. Tekrar baktım da göstermek istiyordum size. O hale dönüşüyor. Daha sonra böceğe dönüşüyor. Böcek olduktan sonra eşleşmeye bırakabiliyorsunuz.
Hı.
Sonra yavrularını yine ayırıyorsunuz. O biraz daha zahmetli dediğim gibi ama büyük boy balığınız varsa un kurdu küçük gelebilir. Özellikle 15-20 santimden büyük balık besliyorsanız Morio kurdu ya da alternatiflerine yönelmenizi öneririm.
Bunların şeyi oluyor mu? Dondurulmuş un kurdu falan gibi muhabbetleri var mı piyasada satılan?
Ben görmedim. Varsa da bilmiyorum.
Yani çünkü yani o da ufak bir bilgi olsun. Hep soruyorsunuz, sorulan arkadaşlar oluyor. İşte Artemia'nın dondurulmuşunu veriyoruz abi. İşte kan kurdunun dondurulmuşunu veriyoruz abi falan şeklinde.
Canlısı varken
Aynen yani hani benim tahminimce canlısı %100 besleyici ise dondurulmuşu yarı yarıya düşer mi yani besin değeri?
yani ne şartlarda üretildiğini, ne şartlarda çıkarıldığını, kaç saat sonra dondurulduğunu, özellikle Artemia supresi, Artemia özellikle gelişim evresi arttıkça protein oranı düştüğü için onun için çok önemli.
O birçok etken var.
Yani Artemia çıkarmanın da birçok yolu var. Sadece onlar belki suya koyup çıkarmıyorlar. Belki kabuğunu eritme yöntemini kullanarak çıkarıyorlar.
Aynen.
Her şeyin doğalı daha güzel arkadaşlar.
Yani şimdi bu un kurtarıcı için var mı yok mu açıkçası tam olarak bilmiyoruz ama burada ek bir bilgi olsun. Canlısını vermek her zaman iyi. Ama bazen arkadaşlar söylüyor da abi supres üretemiyorum veya artemia üretemiyorum. O zaman yapacak bir şey yok. Artık donmuşunu yani o da şöyle pul yem vermektense donmuş canlı yem vermek o da ona göre daha iyi. Herkes kendi imkanına göre bu Canlılarımıza olabildiğince en uygun şartları, en güzel besinleri vermeye çalışacağız.
Güvenilir markaları tercih etsinler.
Aynen onu her zaman belirtmeye çalışıyorum yani.
Bazıları 1 lira 2 lira ucuz oluyor ama üstünde markası yok. Nerede üretildiğinin bilgisi yok. 1-2 lira kısıp kalitesiz, ne olduğunu bilmediğimiz bir şey vereceğimize. Ben hep kaliteli olandan yanayım. Özellikle beslenme konusunda. Bir şeyden daha bahsedecektim ama unuttum.
<laughs> Aklına gelirse söylersin. Yani ben de o konuda aynı şekilde bahsedeyim. Dediğimiz gibi 1-2 liradan, yani 1-2 liraya demeyelim de belki 10 lira fark ediyordur yani markadan markaya, yemin kalitesine göre aynı gramajdaki yemi 10 lira ucuza alıyorum diye kaçarken canlılarımızın değeri TL'lerle veya başka para birimleriyle ölçülemez. Yani biz bunlara gözümüz gibi bakıyoruz. 10 liradan kaçarken balığımızın komple ölümüne sebep olabiliriz. Onun için bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Hani bazen de hep yazışmalarda veya konuşmalarda duyuyorum. İşte abi öğrenciyiz, zaten zar zor yapıyoruz bu işi falan gibi muhabbetler dönüyor. Ha, tamam, ona da hak veririm yani. Maddiyat zaten Türkiye'de her şey zor olduğu gibi maddiyat çok önemli ama yani benim söyleyeceğim 10 lirayı da verin yani. Kaliteli yem alın. Canlılarınıza uygun ortamları verin. Video biraz <laughs> konu <laughs> dağılmaya başladı.
Aynen.
Sohbete döndü. Aslında da güzel oluyor ama neyse, onlardan da bahsetmiş olalım.
Ya bu devamlı üreyen bir şey. Mesela su piresi de aynı şekilde. Un kurtları da, yani beslediğiniz canlılar tüketebilecekse bir kere masraf yapıp alıyorsunuz. Çok kolay idame ettirip çoğaltıp sürekli elinizde canlı besin olabiliyor. Artemia öyle değil. Sürekli ya hem yumurtasını alman lazım hem çıkarmak zahmetli.
Yumurtasını alacaksın.
Süzmek zahmetli. Bunlarda öyle bir şey yok. Direkt verebiliyorsunuz. Su piresiyle un kurdu o yönden hobici dostu. Hobicinin kurtarıcı bir şey. Öğrenci arkadaşlarımız da alabilirler. Fiyatları çok uygun.
Evet, ondan bahsetmek şey.
Su piresi de
Bunu mesela ne kadar aldın böyle bir sen kültürü nereden aldın, nasıl aldın?
ben 1000 tane almıştım. İlk kültürümü o bahsettiğim sebeplerden dolayı çöktü. Çok az vardı yani, beklesem yine çoğalırdı ama ben bir 1000 tane daha aldım. Şu anda o 1000 tanenin de belki 500'ünü yine bahsettiğim gibi arkadaşa verdim. 1000 taneyi 20 liraya falan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Kargoda dahildi.
Yani fiyatı da bu civarlarda.
Fiyatı çok uygun.
Başka bir.
İsterseniz üretmek istemiyorsanız da sürekli ondan bahsedeyim. İsterseniz diyelim ki sizin balıklarınız 13 santim. Erişkin böcek halini parçalayıp yutamıyorlar. Bu istediğiniz ölçüye gelen kurtları buzdolabına koyarsanız ya da 4 derece civarında bir 4-8 derece civarında bir yere koyarsanız, yok artı.
Eksi 4 mü? Normal 4. Ha.
Normal buzdolabının, yani buzdolabına koyulmasında pek hanımlar, anneler izin vereceğini zannetmiyorum da bir şekilde koyabilirseniz orada ölmüyor arkadaşlar bu kurtlar. Yaşamını durduruyor adeta. Çıkardığınız zaman hem yaşama tekrar dönüyor, canlanıyorlar.
Canlı.
Yani sadece hareketleri yavaşlıyor, yaşam döngüleri yavaşlıyor. Ölmüyorlar ama ısıdan da bahsetmedik, ondan bahsedelim. 20 derecenin üstündeki hemen hemen bütün ısılarda üretebilirsiniz. Genelde güneş görmeyen karanlık ortamları seviyorlar. Ondan da bahsetmiş olalım.
20 derecenin altında yaşıyor ama üremiyor mu?
Yaşıyor ama üremesi ya yavaşlıyor ya duruyor. Beslenmesi de ya derece düştükçe beslenmesi de duruyor artık. Canlı ölmemek için sadece yani bütün ihtiyaçlarını en aza indirip yaşamına devam ediyor.
En asgari şekilde.
O şekilde verebilirsiniz. Donmuş değil ama <laughs> biraz soğutulmuş şekilde kullanabilirsiniz.
<laughs> Soğutulmuş. Evet. Bayağı un kurdu hakkında A'dan Z'ye bütün bilgiler oldu. Biraz arada da sohbet de oldu. Umarım sıkmamışızdır. Bence de güzel oldu gerçi de.
Yani atladığımız bir şey varsa dediğimiz gibi arkadaşlar sorabilirler.
Aynen. Videonun altına yorum yaparaktan da sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarız. Sanırım bu kadar herhalde.
Yani istediğiniz canlı ya da video şeyi varsa, önerisi.
Aynen, farklı merak ettiklerinizi zaten gene birçoğunu soruyorsunuz. Bugün birçok video çektim şu anda. Özgür'ün evindeyiz. Onda çeşit imkan bol. Gene sizlerin istediğiniz özel türler, pardon bu yanlış oldu. Özel tür her şeyimiz yok elimizde de. İstediğiniz videolara yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince imkanlarımız dahilinde çekmeye çalışıyoruz zaten sürekli. Bugünlük de bunlar hakkında videomuz bu şekilde olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video yüklüyorum kanalıma.
Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten de eklediğim bütün videoları istediğiniz kategori halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümündeki sosyal medya hesaplarımdan yani Facebook, Instagram, Twitter'dan kanalımı takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.